Aşağıdakilerden hangisi Edebiyat-ı Cedide şairlerinin bir özelliği değildir? Bu sefer sondan başlıyorum. Doğayı önemli bir anlatım aracı olarak kullanmak çok doğru bir ifadedir. Doğa, Servetifünun şiirinde önemli yer tutan temalardan biridir. D'ye bakıyorum. Kendilerine özgü bir şiir dili oluşturma çok çok doğru bir ifadedir. Özellikle giderler, kullanılmayan kelimeleri bulurlar. Arapça olur, Farsça olur. Onlardan da bir tamlama oluştururlar ve o dönemde birçok insanın da bu tamlamaları gördüğünde şaşırdığını, garipsediğini söyleyebiliriz. Haliyle D şıkkım doğrudur. C'ye bakıyorum. Yoğun bir duygusallık yaşama çok doğru bir maddedir. Özellikle bu dönemin yazarları karamsarlığı dibine kadar yaşamışlardır arkadaşlar. B'ye bakıyorum. Halk şiirlerini halk dilinin söz değerleriyle biçimlendirme çok doğru bir ifade değildir. Az önce ne dedim? Giderler kullanılmayan kelimeleri bulurlar. Bunlardan tamlama yaparlar. Haliyle insanların tanıdık gelmeyen, garipsedikleri bir şiir diliyle karşılaşmalarına sebebiyet verirler. A'ya bakıyorum. Romantik ve simgeci olma. A şıkkı da doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır.